Selam canlar. Ruhsal Rehberlik kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklındaki kişinin sana etmek istediği itirafları var. Niyetiniz niyetimdir canlar. Videomu beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşım yapabilirsiniz. Arkadaşlar şeytan kartı geldi. Arkadaşlar size çok fazlasıyla tutku çalıştıran aklınızdaki kişiler bir süredir yokluğunuzda gerçekten yıpranmışlar ve ama kendi kariyerleriyle alakalı çok meşakkat, meşakkatli zamanlar geçiriyorlar. Evet diyor, belki e, çoğu zaman uykusuz zamanlar geçiriyorum ama inan sana adım atacağım ve bu bir somut adım olacak. Sana bu itirafları etmek istiyor. Senin gittiğinden beri diyor ben çok üzgün ve uykusuz zamanlar geçiriyorum. Hatta senin birisine gitmi, gittin mi gitmedin mi diye ben içim içimi yiyor diyen bir aklındaki kişi var. Evet, sensiz ben böyle yetim ve yoksun kalıyorum. Sana çok son zamanlarda tutkusal olarak yükseldim diyor. Sen azize enerjisindesin. Kendi hayatına bakıyorsun. Kendi hayatının dengesini, ahlakını koruyorsun diyen bir aklındaki kişi var. Kader çarkı, ben doğru zamanı bekliyorum. Aslında bu doğru zamanda sana adım attığımda sen beni ister misin bilmiyorum diyen de bir aklınızdaki kişi var. Ya ben seninle evlenmeye geleceğim diyor ve bunu da işte sana sürpriz yapacağım. Güzel bir adımla gelecek olan bir aklınızdaki kişi var. Arkadaşlar burada bir konuşturalım aklınızdaki kişileri şimdi. Aklındaki kişi sana ne söylemek ister? Rüyalarımda hep sen varsın diyen bir aklındaki kişi var. Vay vay vay, çok güzel geldi. Gelir misin bilmiyorum ama gel, iyi değilim diyen aklındaki kişi var. Bir tane daha alıyorum, hemen videoyu bitireceğim. Seni hiç affetmeyeceğim ama inan çok özledim. Evet canlar, videomu beğenip abone olup arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ee, ve eğer bireysel danışmanlık istiyorsanız WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz canlarım. Öpüyorum, görüşürüz, bay bay.